Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hemen hemen defter değerinin altında işlem gören ve bedava F/K seviyelerinden fiyatlanan 5 tane şirketin detaylı analizini birlikte gerçekleştireceğiz. Buradaki temel amacımız tabii ki ucuz çarpanı olan şirketleri bulmak noktasında olsa da aynı zamanda sektörel olarak doğru bir pozisyonda bulunan, geleceğe dönüklüğü kuvvetli olan, değerlemesine göre ucuz kalmış şirketlerin de bu liste içerisinde yer aldığını ifade etmem gerekiyor. Fakat ana odak noktamız defter değerinin altında ve bedava F/K seviyelerinden işlem gören 5 şirketin analizini gerçekleştirmektir. Endeks tarafında baktığımız zaman tabii ki son dönemde özellikle bu 2 Aralık'la birlikte başlayan yükselişten sonra bir miktar düzeltme, bir miktar sakinleme sonrasında alım yapmanın daha mantıklı olacağını, özellikle de uzun vadeli yatırımı düşünüyorsanız, yani 1 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık yatırımları düşündüğümüzde biraz daha düzeltmeyle birlikte işleme girmenin daha sağlıklı olacağını ifade etmem gerekiyor. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam 2 saniyeliğine videoyu durdurup kanala abone olmayı, bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda katıl tarafına yarın yatırım fonları ile ilgili önemli bir video gelecektir. Aynı zamanda Aralık ayı içerisinde 2 tane katıl canlı yayınımız olacak. 3 video profesyonel yani ileri düzey temel analiz eğitim serisi olacak. Aynı zamanda 7-8 tane de ekstra video içeriğiyle birlikte dolu dolu bir katıl gündemi bizleri bekliyor. Bunun için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır diyorum. Aynı zamanda hemen kısaca hatırlatayım. Ünlü Menkul'le yaptığımız anlaşma sonrasında Finans ve Borsa kanalının sizlere 4. yıl hediyesi olarak sunduğumuz 10.000'de 2 komisyon oranı, hesap işletim ücreti olmaması, havale EFT virman olmaması, anlık borsa verilerini canlı şekilde ücretsiz şekilde sunmaları gibi tüm aracı kurum özelliklerinden yararlanmak istiyorsanız da açıklamadaki ve sabitlenen yorumlardaki link üzerinden kaydınızı oluşturabilirsiniz. Tüm bu özelliklerden yararlanabilmek adına. Şimdi gelin birlikte ilk şirketimiz olan Akhol'le yani Anadolu Grup Holding ile incelemelerimize başlayalım. Öncelikle teknik tarafta bugün yarı, hatta yarıdan da fazla bir marubozu ile yukarı doğru bir hareketinin olduğunu görüyoruz. Bu seviyeleri tabii ki aşağı yönlü revize etmesini bekleyeceğiz ki alım yapabilelim. Benim buradaki ilk kademelerime bakacak olursak %8 düzeltmelerle 320 liralar ve altının sağlıklı alım noktaları olacağını ifade etmem gerekiyor. Daha önce biz hatırlarsanız defalarca kez Anadolu Grup Holding'de destek çizmiştik. 305 liralar ve 282 liralar iki önemli desteğimizdi ki ikisini de teyit etti. Bugün artık tekrar 280 liraların mümkün olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Fakat şu anda bulunduğu 350 liralar seviyesinden alım yapmak da oldukça riskli olacaktır. O yüzden 320 lira ve altı tabii ki görürse 305 liralardan da iki kademeyle hareket edebiliriz. Anadolu Grup Holding'e baktığımız zaman 0.95 piyasa değeri defter değeriyle defter değerinin altında işlem gören ilk şirketimiz. 2.38'lik FD FAVÖK ve 6.5'luk F/K oranıyla karşımıza çıkıyor. Genel yapısına baktığımızda bilanço yapısı tabii ki diğer tüm şirketler gibi enflasyon muhasebesi işin içerisinde olmasa dahi talep artışlarının durmasıyla birlikte finansman maliyetlerinin artmasıyla birlikte negatif bir görünümü var. Fakat diğer holdinglerle kıyasladığımız zaman oldukça güzel bir temel yapısı olduğunu görüyoruz. Düşük fiili dolaşım oranı olduğunu görüyoruz ve muazzam ucuz çarpanlarla Anadolu Grup Holding buradaki ilk şirketimiz oluyor.
İkinci şirketimize geçtiğimizde burada Turkcell'i göreceğiz. Turkcell'le ilgili özellikle aracı kurumların ve analistlerin de değerleme raporlarının oldukça kuvvetli olduğunu, çok yüksek potansiyelli değerleme sonuçları ürettiklerini ve birçok aracı kurum bankanın hedef portföyünde de al tavsiyesi içerisinde olan bir şirkettir Turkcell. Çünkü Turkcell son dönemde iyi bir bilanço artışı ve ucuz kalan çarpanlarıyla oldukça güzel bir fırsat sundu bizlere. Aynı zamanda tepeden düzeltmesi de gerçekten kuvvetli. Yani baktığımızda 115 liraların üzerinden aşağılarda 83 liralara kadar bir düzeltme sağladı. İşte bizim Eylül sonunda Ekim başında attığımız bu kademelerde aslında biz bunu 83 liralardan yakalayabiliyorduk. Tekrar bu 83 liralar söz konusu olur mu derseniz ben buraların tekrardan söz konusu olup %11'lik bir düzeltmeye tabi kalacağını düşünmüyorum. Fakat %5 düzeltmelerle 88 liralar muhtemelen tekrar geçerli olacaktır. O zaman bizim burada bir 91 lirada bir de 88 lirada iki kadememiz olduğunu bilmemiz gerekiyor. Turkcell tarafına baktığımızda satışlarını bir önceki çeyreğe göre arttırdığını, FAVÖK'ünde hemen hemen bir önceki çeyreklerle aynı seviyede kaldığını görüyoruz. Çeyreklik net kârda rekora doğru giden bir yükseliş olduğunu biliyoruz. İyi bir fiili dolaşım oranı var, büyük bir piyasa değeri var, temel sağlam şirketlerden bir tanesi. 1.19'luk piyasa değeri defter değeri, 3,44'lük FD FAVÖK ve 4.8'lik FK oranıyla artık çarpanları dibin dibinde olan bedava seviyesinde sayabileceğimiz ikinci şirketimizdir. Üçüncü şirketimizde burada biraz daha dönemselliğin kullanabileceği bir şirket olan Litva'yı, Lider Factoring'i görüyoruz. Litva'da şunu bilmemiz gerekiyor ki bugün özellikle bir de gap'li açılışından sonra bir kere mutlaka bizim 3 lira ve altında Litva'da alım yapmamız gerekiyor. Fakat daha önemli olan şey Litva gibi factoring şirketleri faizlerin yüksek olduğu, şirketlerin finansman altında boğulduğu dönemlerde daha önemli olduğunu biliyoruz. Yani factoringler tarafında faiz indirimi başladığında artık pozisyonlarımızı kapatmamız gerektiğini bilmeliyiz. Bunun altını tekrar çiziyorum. Litva finansal olarak zorlanılan, yüksek faiz döneminde daha fazla popüler olan mevsimselliği, dönemselliği bu dönemde ortaya çıkan bir şirkettir. Bu yüzden faiz indirimleriyle birlikte Litva pozisyonumuzu kapatmamız gerekir. Fakat 3 lira ve altında yakaladığımızda şu an almalıyız. Çünkü baktığımızda Litva için olumlu pozitif bir dönemde yer alıyoruz. Çeyreklik esas faaliyet karlarının artışına bakalım. Çeyreklik net faaliyet karı artışına ve çeyreklik net kar artışına bakalım. Bilanço yapısı muazzam ve şu anda henüz hala yüksek faiz dönemindeyiz. İyi bilançosu var. Yüksek faiz dönemindeyiz. Ucuz çarpanları var. 1.06 PDD ve 2.83 FK oranı ile hareket ediyor. Demek ki burada hala Litva'nın dönemi olduğu için orta kısa vadeli tercih edebileceğimiz önemli şirketlerden bir tanesidir. Bir sonraki şirketimize geçtiğimizde burada dördüncü şirketimizde Indes Bilgisayar'ı göreceğiz. Indes Bilgisayar biliyorsunuz benim uzun vadedir takip ettiğim ve her zaman stabil yükselişinden, güven noktasından tereddüt etmememizle birlikte portföylerimize eklediğimiz önemli şirketlerden bir tanesiydi. Burada 6.90 ve 6.30'lar seviyesinde iki desteğimiz var. Artık 6.30'lardaki desteğin pasifize edildiğini ifade edebiliriz ama 6.90'daki desteği hala aktif ve 6.70'lerdeki yeni desteğiyle de karşımıza çıkıyor. Demek ki Indes'te 6.90 ve 6.70'i yakaladığımızda alımlarımızı yapabiliriz. Indes bilgisayara baktığımızda çeyreklik satışlarını bir önceki döneme göre arttırıyor. Çeyreklik FAVÖK'ünü bir önceki döneme göre arttırmaya devam ediyor. Bilanço yapısında tabii ki yer yer bozulmalar var ama çok büyük bozulmalar görmüyoruz.
Aynı zamanda bir bilgisayar şirketi, yazılım şirketi olmasına rağmen 1.27 piyasa değeri defter değeri, 1.42 firma değeri FAVÖK ve 6.99 FK oranıyla hareket ediyor ki bu da oldukça güzel bir çarpan seviyesini, oldukça güzel bir değerleme seviyesini bizlere oluşturuyor. Özellikle bilgisayar yazılım teknoloji şirketleri içerisindeki en düşük çarpanlardan bir tanesi diyebiliriz. Gelelim son 5. şirketimize, Çimsa'ya. Çimsa'nın bulunduğu taraf, yani çimento tarafı benim çok fazla geleceğini parlak görmediğim sektörlerden bir tanesi. Fakat bunun bugünden yarına olmayacağını, en az 10 sene sonra bu çimento inşaat sektörünün bir tık daha yorulup hem doygunluk noktalarına ulaşılmasından hem de artık 3D yazıcılarla, işte makinelerle bu işlerin yapılmasından dolayı inşaat sektörünün de teknoloji inovasyona yenileceğini düşündüğümden 10 sene vade için çok pozitif görmediğim bir şirket. Fakat 3 sene vade için yeterli pozitif veriye sahip olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Zaten borsa yatırımcılarının istatistiğine baktığımız zaman ortalama bir hisseyi elinde tutma süresinin 4 ay olduğunu görüyoruz. Bu yüzden 10 senelik bir yatırım düşünen yatırımcılarımız çok çok daha miniktir. Bu yüzden burada en azından ilk 3 sene boyunca Çimsa'nın getirileri de kuvvetli olacaktır diyorum. Burada Çimsa için 38-60'larda güzel bir destek seviyemiz var. Öncelikle onu çizmemiz gerekiyor. Bu seviyeler alım için uygun seviyelerdir. Yakalanabilirse aşağıda bir destek seviyesi daha 36-38'ler seviyesi. Buradaki ilk destek seviyesine baktığımızda hemen hemen %5'lerle, ikinci destek seviyesine de %11'lerle ulaşabileceğini görüyoruz. Peki Çimsa'nın finansal verilerine baktığımız zaman bilançosunda çok büyük bir bozulma yok. Çeyreklik satışlarda biraz aşağı gitmişiz ama çeyreklik FAVÖK'te de yukarı hareket etmişiz. Çeyreklik net kârda bir tık daha aşağı hareketimiz var ama genel olarak yapı çok bozuk değil. Çarpanlarda 1.56 PDD, 7.70 FD FAVÖK ve 8.44'lük FK oranı olduğunun da altını çizmemiz gerekiyor. Demek ki bugün baktığımız zaman hem çarpanları hem değerlemesi hem konjonktürü tarafına baktığımızda defter değerinin altında ve bedava FK'larda işlem gören 5 şirkette Anadolu Grup Holding'i, Turkcell'i, Lider Factoring'i, Indes Bilgisayarı ve Çimsa'yı gördüğümüzü ifade etmem gerekiyor. Videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricam videoyu kapatmadan bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda katıl kademe 4 tarafına gelerek bizlere destek olabilir ve ekstra videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.